Fox TV'nin merakla beklenen yaz dizisi Bay Yanlış, 26 Haziran 2020 Cuma günü akşamı izleyiciyle buluşacak. Dizide Özgür, adı gibi özgür ruhlu bir gençken Ezgi de yaşamayı seven cıvıl cıvıl bir kız olacaktır. Bay Yanlış dizisi tam bir yaz dizi konseptinde çok keyifli bir aşk dizisi olacak gibi. Ayrıca diziyi ilgiyle takip eden izleyiciler ise Bay Yanlış dizi oyuncuları kimlerdir sorusuna şimdiden yanıt aramakta. Bununla birlikte en çok sorulan sorulardan birisi ise Bay Yanlış dizi oyuncularının gerçek sevgili ve eşleri. İşte biz de bu videoda Bay Yanlış dizi oyuncularının gerçek sevgili ve eşlerini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. 1 numara Can Yaman. Hem lisanslı basketbolcu hem de avukat olan yakışıklı oyuncumuz Can Yaman'ın eski sevgilisi Gonca Vuslateri olarak bilinmekte. Üstelik aynı dizide rol alan Gonca Vuslateri ve Can Yaman bir karavanda öpüşürken yakalandı şeklindeki haberler o dönem gündemi oldukça meşgul etmişti. Fakat Gonca Vuslateri ve Can Yaman bu olayı inkar edip sadece arkadaş olarak görüştüklerini beyan etmişlerdi. Bu olayın ardından Can Yaman'ın İnadına Aşk dizisindeki rol arkadaşı olan Açelya Topaloğlu ile aşk yaşamaya başlamıştır. Hatta ikili bir dönem birbirlerine olan aşkları ile çok konuşulmuştu. Fakat mutlu giden beraberlikleri ne yazık ki anlaşmazlıklar nedeniyle daha sonra son bulmuştur. Can Yaman bu ayrılık sonrası yine kendisi gibi oyuncu olan Bestemsu Özdemir ile yeni beraberliğe başlamıştır. O dönem beraberliklerini medyadan saklayan çift, sonrasında ise birlikte el ele görüntülenmişti. Üstelik yakın çevreleri genç aşıkları birbirlerine çok yakıştırsa da ne yazık ki bu ilişkinin ömrü o kadar uzun sürmemiştir. Bu ayrılık sonrası yakışıklı oyuncumuz Can Yaman, tasarımcı olan Elif Tutarkaban ile çok kısa süreli bir ilişkide yaşamıştır. Daha sonra ise Can Yaman, Erkenci Kuş dizisinde rol arkadaşı Demet Özdemir ile yakınlaştıkları iddia edilmiş ve ikili defalarca birçok yerde görüntülenmişti. Her ne kadar iddialar hızlı yayılsa da o dönem her iki tarafta böyle bir şey olmadığı yönünde kaçamak cevaplar vermişti. Şimdilerde ise Can Yaman'ın ünlü oyuncu Şükrü Özyıldız'ın eski nişanlısı modacı Rabia Yaman ile gizli bir aşk yaşadığı iddia edilmiştir. Daha sonra ise bu aşkı inkar ederek Twitter hesabından açıklama yapan yakışıklı oyuncu, "Asparagaslara doymuyorsunuz. Her gün yeni bir saçmalıkla uyanıyorum. Hayda demekten sıkıldım" açıklamasında bulunmuştu. 2 numara Özge Gürel.
Kızım Nerede dizisiyle ekranlarımıza ve oyunculuğa merhaba diyen Özge Gürel, Kiraz Mevsimi dizisiyle kariyerinde zirveye ulaşmasıyla birlikte aşk hayatı oldukça çok merak edilmiştir. Merak edenler için hemen bu konuya açıklık kazandıralım. Adını Kiraz Mevsimi dizisiyle duyuran sempatik güzelimiz Özge Gürel, şu an ünlü oyuncu Serkan Çayoğlu ile mutlu bir beraberlik yaşamakta. Özel hayatlarını kameralardan uzakta yaşayan çiftimiz şu anda çok mutlu giden bir birliktelik yaşamaktadırlar. Ayrıca yakışıklı aktör Serkan Çayoğlu bu yılın sonunda veya gelecek yılın başlarında Özge Gürel ile evlenmeyi planlamaktadır. 3 numara Fatma Toptaş. 2007 yılında vizyona giren Recep İvedik adlı sinema filminde Şahan Gökbakar ile birlikte başrol oynamaya başlamasıyla Fatma Toptaş kiminle birlikte, eşi kimdir şeklindeki sorular oldukça çok merak edilen konulardan birisi olmuştur. Peki başarılı oyuncunun aşk hayatı sizce nasıl gidiyor? Öncelikle genç ve güzel oyuncunun geçmiş yıllardaki aşk hayatına kısaca bir göz atalım. Bay Yanlış dizisinin kadın başrol oyuncularından biri olan Fatma Toptaş, bir dönem ünlü yönetmen Sami Saydan ile uzun dönemli bir aşk yaşamıştır. Daha sonra ise ikili ne yazık ki aralarında çıkan bazı problemlerden dolayı beraberliklerini sonlandırmış ve ayrılmışlardır. Bu ayrılığın ardından güzel oyuncu bir süreliğine aşk hayatına ara vermiş fakat daha sonra ise ismi No 309 dizisindeki Kurtuluş karakterini canlandıran rol arkadaşı Gökçe Özyol ile anılmıştır. İkili bir döneme damga vuran bir aşk yaşamış ancak sonrasında ise aralarında çıkan bazı sorunlar nedeniyle yollarını ayırma kararı almışlardır. Güzel oyuncu Fatma Toptaş'ın şu anki yeni sevgilisi ise gerçek adı halk arasında Gürkan Şef olarak bilinen Gürkan Topçu'dur. Anlaşılan odur ki çiftimiz bir mekanda birbirini görerek ve yakından tanıma fırsatı bularak duygusal bir şeyler paylaşmaya başlamıştır. Şimdilerde ise ikilinin aşkı dolu dizgin bir şekilde evliliğe doğru ilerlediğini söylemek mümkün. 4 numara Suat Sungur. Yılların vermiş olduğu karizmatiklik ile ekranlarımız karşısında bizlerle buluşan ünlü tiyatrocu Suat Sungur, eski sevgilisi ya da eşi denildiği zaman akıllara tek bir isim gelmektedir. Çünkü kendisi bu zamana kadar tek bir kadına aşık olmuş ve tek bir kadına tutkuyla bağlanmıştır. Peki Suat Sungur'un şu anki eşi kimdir? Merak edenler için hemen bu konuya açıklık getirelim. Suat Sungur'un eşi, Unutulmaz Çukurdere dizisinde Maksude rolüne hayat veren Ahu Sungur olarak bilinmektedir. İkili 2002 yılında evlenmiş olup şu anda ise evli, mutlu ve çocuklu bir şekilde beraberliklerini halen devam ettirmektedirler.
5 numara Taygun Sungar. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Taygun Sungar'ın şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. 6 numara Cemre Gümeli. Bay Yanlış dizisinde Deniz Koparan karakterini canlandıracak olan güzel oyuncumuz Cemre Gümeli'nin en eski sevgilisi Tatlı İntikam dizisindeki rol arkadaşı Emre Taşkıran olarak bilinmekte. İkili beraberlikleri hakkında herhangi bir açıklama yapmamış olsalar da birkaç yıl beraber yaşadıkları bilinmekte. Ancak daha sonra aralarında çıkan bazı problemler nedeniyle yollarını ayırma kararı alarak ayrılmışlardır. Bu ayrılığın ardından güzel oyuncumuzun şu anda bir sevgilisi olmadığını ve kalbinin bomboş olduğunu fark ettik. Sanırım kendisi bu aralar sadece kariyerine ve yeni dizisindeki başarısına odaklanmış gibi duruyor. 7 numara Gürgen Öz. Ünlü oyuncumuz Gürgen Öz, geçmiş yıllardaki sevgili durumlarına şöyle bir baktığımızda fark ediyoruz ki kendisinin adı yabancı uyruklu sevgilisi Emily Maringer'dan başka kimseyle anılmamıştır. Peki Gürgen Öz ve Emily Maringer'ın aşkı nerede ve ne zaman başladı? Merak edenlere hemen kısa bir bilgi aktarmak istiyoruz. İlk görüşte Avustralyalı Emily Maringer'a aşık olan Gürgen Öz kendisiyle Berlin'de tanışmıştır. Bunun akabinde Gürgen Öz uzun süre birlikte olduğu sevgilisi Emily Maringer ile Danimarka'nın Kopenhag şehrinde evlenerek dünya evine girmiştir. 8 numara Ece İrtem. Son dönemlerde magazin gündemini sıklıkla işgal eden Ece İrtem'in şu anda ne yazık ki bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. 9 numara Serkay Tütüncü. Survivor 2016'nın efsane yarışmacılarından biri olan Serkay Tütüncü, yarışmadayken sevgilisinin adını sürekli dilinden düşürmüyordu. Yarışmanın ardından şöhret basamaklarını tek tek tırmanan Serkay Tütüncü, çok sevdiği sevgilisi Cansu Kanışkan'dan ayrılmıştı. Serkay ve Cansu'nun ilişkilerini bitirme kararlarının ardından her ikisi de sosyal medya hesaplarından birbirleriyle olan fotoğrafları kaldırmaları ise dikkatlerden kaçmamıştı. Büyük aşkın kahramanı Cansu Kanışkan sosyal medya hesabından şu açıklamayı yapmıştı. Vermiş olduğum kararla biz Serkay'la yollarımızı çoktan ayırdık. Serkay'la ilgili hiçbir bağlantım kalmamıştır. Sizlerin de anlayış göstereceğinizi umuyorum tarzında bir açıklama yapmıştı. Serkay Tütüncü'nün sosyal medya hesabının neredeyse yarısını sevgilisine ayırmıştı. Ancak ayrılık kararından sonra tek bir fotoğraf bile kalmadı. Bu ayrılığın ardından karizmatik oyuncu Serkay Tütüncü bir süreliğine aşk hayatına ara vermiş fakat daha sonra ise yoga eğitmeni olan Nesli Alagil ile sarmaş dolaş görüntülenmişti. Birbirlerine sıkı sıkı sarılarak yürüyen Serkay Tütüncü ve Nesli Alagil oldukça mutlu oldukları gözlerden kaçmamıştı. İkili şu anda ise mutlu bir şekilde beraberliklerini halen devam ettirmektedirler.
10 numara Anıl Çelik. Erkenci Kuş dizisindeki CC karakteriyle izleyicilerin gönlünü kazanan başarılı oyuncumuz Anıl Çelik, kendisi gibi oyuncu olan Açelya Topaloğlu ile kısa dönemli bir birliktelik yaşamıştır. Ancak daha sonra ise aralarında çıkan bazı problemler nedeniyle yollarını ayırma kararı alarak ayrılmışlardır. Anıl Çelik, bir dönemde Çilek Kokusu dizisinde sevgilisi rolünü canlandıran Zeynep Tuğçe Bayat ile de kısa dönemli bir aşk yaşamıştır. Ancak Anıl Çelik'in şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi ne yazık ki yoktur. Yakışıklı oyuncumuzun kalbi şimdilik tam anlamıyla boştur desek yeridir. 11 numara Sarpcan Köroğlu. Adını Feriha Koydum, Güneşin Kızları gibi başarılı yapımlarda rol alan Sarpcan Köroğlu, şu anda blog yazarı Ferhan Talip ile aşk yaşadığı bilinmektedir. Her ne kadar çift bu konu hakkında açıklama yapmamış olsa da sosyal medyadaki paylaşımları bir birliktelik söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu ilişki doğru olsun ya da olmasın, sosyal medyadan paylaştıkları samimi fotoğraflar onların arasında gerçek bir aşkın var olduğuna kanaat getirmekte. 12 numara Ercüment Şengezer. Başarılı oyuncumuz Ercüment Şengezer'in şu anda ne yazık ki bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. 13 numara Feri Baycu Güler. Asıl mesleği turizmcilik olan başarılı oyuncumuz Feri Baycu Güler, uzun süreden beri kendisi gibi turizmci olan Kayhan Güler ile evlidir. Güler soyadını eşinden alan Feri Baycu Güler'in bu evliliğinden bir kız çocukları vardır. 14 numara Lale Başar. Türkiye'nin en başarılı oyuncularından biri olan güzel oyuncumuz Lale Başar, şu anda tiyatro yönetmeni ve oyuncusu olan Kemal Başar ile evlidir. Çiftimizin ne zaman evlendikleri bilinmese de şu anda çocukları ile birlikte bir hayli mutlu bir aile yaşamı halen sürmektedirler. 15 numara Ecem Karavus. Pis Yedili dizisiyle tanınan güzel oyuncu Ecem Karavus'un şu anda ne yazık ki bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. 16 numara Kimya Gökçe Aytaç. Güzel oyuncumuz Kimya Gökçe Aytaç, 2011 yılında kendisi gibi oyuncu olan Gökçe Özyol ile evlenmiştir. Ancak evlilikleri şiddetli geçimsizlik nedeniyle 2013 yılında son bulmuştur. Bu ayrılığın ardından Kimya Gökçe Aytaç yoğun bir çalışma hayatına sahip olduğu için şu anda aşk meşk durumlarına çok fazla vakit ayıramamaktadır. 17 numara Aygün Hanım.
Bay Yanlış dizisinde Şebnem karakterini canlandıracak olan Aygün Hanım'ın gerçek adı Aygün Aydın'dır. Aygün Aydın, Show TV'de yayınlanan Bu Tarz Benim yarışmasının format değişmesiyle birlikte yarışmacıların erkek partnerlerle podyuma çıkmasını kıskanan nişanlısı Orkun Bey kendisini terk etmişti. Bunun ardından nişanlısı tarafından terk edildiğini öğrenen Aygün Hanım yarışmada gözyaşlarına hakim olamamıştı. Son dönemlerde ise magazin gündemini sıklıkla işgal eden Aygün Aydın'ın ne yazık ki şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. Listemizi izledikten sonra Bay Yanlış dizisi hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.